Her zaman kamp olmuyor tabii. Şimdi Gocavan'a eksiklerini tamamlamak için malzeme bakmaya gidiyoruz.
Webasto'nun egzozu, borusu.
Evet.
Bakalım kafamıza göre bir şeyler bakacağız.
Evet. Bakalım fiyatlar nasıl? Evet, neredeyiz? Pendik'teyiz. Nereye geldik?
Bordo Marin.
Bordo Marin. 500 dolar. 460 dolar. 304 dolar. Fırının fiyatını sormak lazım. Bize bundan lazım.
Şundan mı alacaktık Deniz?
Hı?
Şu gösterge, göstergeli olandan mı istemiştik?
Evet. Hı. Göstergeli mi göstergesiz mi?
Şundan mı yoksa?
Evet, buydu. 3250, 3750. Bordo Marin ekibine, Can Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Webasto ile ilgili eksiklerimiz vardı. Egzoz borumuz yırtılmıştı. Egzoz aldık, hortum aldık. Onları tamamladık. Gitmişken televizyon ucuzdu. Televizyon <laughs> aldık. Televizyon herhalde sıkılmamak için.
Televizyonumuzu aldık şöyle.
Evet. Kaç? 22 inç miydi o?
22 inç Smart TV.
22 inç. Aynen, Smart TV. Sonra buzdolaplarına baktık. Şofben ne kadardı aşkım?
Şofben 8.000 liraydı, 10 litre.
10 litrelik şofben 8.000 lira. Fırın çift ısıtmalıysa 9.000 lira, tek ısıtmalı yani alttan ısıtmalıysa 8.000 liraydı.
Evet. Tek brülörlü, çift brülörlü diye
Blurur demek o demekmiş. <laughs> Sonra ne vardı başka baktığımız?
tavan kliması.
Tavan kliması vardı.
Tavan kliması için de şöyle dediler. Mutlaka en az 4 akünüz olması gerekiyor. Yani 400 amper olması gerekiyormuş. O dedi genelde dedi kıstas oluyor. Onun altında dedi eğer olursa, tek akü olursa ya da işte iki tane akü olursa bu dedi kandırmacı olur dedi. Yetmez. Güneş paneliniz dedi 400 amper, 400 watt olacak pardon en az. Böyle bir kriteri varmış. Onu da öğrenmiş olduk.
Evet, elektrik sistemini güçlendirip tavan klimasını öyle alacağız o zaman.
22 bin lira mı neydi fiyatı?
Evet. Bizim eksiklerimiz bu kadar. Bir de buzdolabını büyütmemiz lazım. Buzdolapları da dolar üzerinden. Ha, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi burada yoktu ama bulaşık makinesine
Bulaşık makinesi burada yok. Ona artık Dijitsu falan bakacağız. Onda 10 bin lira gibi bir fiyatı var.
evet 11 12 o civarda bir fiyatı var. Eksiklerimizi tamamlamaya çalışacağız Haziran'a kadar. Neden Haziran?
Çünkü yeni başlangıç Haziran'da.
Çak. <laughs>